Merhabalar. Bakın burada neler dizdim. Domino taşları dizdim.
Duru kalp mi yaptın?
Evet.
Güzel olmuş.
Bunları şuradan başlayarak şöyle iki taraftan da yuvarlanacak gelecek şöyle.
Olacak mı peki?
Bilmem. Hadi görelim bakalım.
Biraz ara bakayım.
Ha, güzel. Evet, bakıyorum. Yapıyorum.
Dur.
Ne oldu?
Bekle.
Ne oldu?
Toprak ne yapıyor ona da bakayım bir.
Tamam ama yıkmadı.
Toprak sen ne yapıyorsun?
Anıtkabir.
Anıtkabir neydi?
Atatürk'ün mezarı.
Aferin. Nerede Atatürk'ün mezarı?
Ankara.
Ankara'da. Aferin oğlum sana. Peki Atatürk kaç yılında öldü oğlum?
1938.
Evet, Toprak da biliyordu ama büyük rakam olduğu için söyleyemedi değil mi oğlum?
Evet.
Atatürk'ün ismin, babasının ismi ne?
Ben söyleyeyim.
Ali Rıza.
Bir daha söyle.
Ali Rıza.
Aferin. Annesinin adı ne?
Makbule.
Hayır. İyi düşün.
Zübeyde.
Evet, Makbule kim peki?
Atatürk'ün
Kim?
Atatürk'ün kız kardeşi.
Aferin sana anneciğim.
Ama onu
Peki Atatürk nerede doğdu?
Ben biliyorum, söyleyeyim mi?
Selanik'te.
Aferin sana ya. Yerim seni. Neyse hadi devam edelim Duru.
Hadi başlayalım. Bismillah.
Bir dakika. Hazır mıyız?
Evet. Dur şunları biraz yakınlaştır. Başlıyorum.
Oldu. <laughs> Güzel oldu. Bir şey söyleyeyim mi? Bence toprağın etkinliği de bittikten sonra daha büyük bir şey yapabilirsiniz domino taşlarıyla.
Bir şey değil mi arkadaşlar? Atatürk şu sayıda doğdu. 1881'inde doğdu.
Aferin. Peki söyle bakalım Atatürk nerede vefat etti?
Dolmabahçe Sarayı'nda gözlerini kapadı.
Evet anneciğim. Hadi bay bay.
Bay bay.